Bağımlılık nedir? Sahip olduğumuz alışkanlıklar ne zaman bağımlılığa dönüşür? Neden sadece belli insanlar bağımlı olur? Yoksa bazılarımız bağımlılığa başka insanlara göre daha mı yatkınız? Bağımlılık yakalandığımız bir hastalık mıdır? Yoksa hem ahlaki olarak hem de iradi yönü olan bir zayıflık mıdır? Sahip olduğumuz veya edindiğimiz alışkanlıklardan mı gelişir? Yoksa seçimimiz midir? Bağımlılık hayaleti derken neyi kastediyoruz? Peki bağımlılıklardan nasıl kurtulabiliriz? İşe bağımlılığı tanımlayarak başlayalım. Bağımlılık bir maddeye, kişiye, herhangi bir nesne veya varlığa duyduğumuz ama engel olamadığımız istek sonucunda yaptığımız ve belli aralıklarla sürekli tekrar ettiğimiz davranışlardır. Bağımlılık kelimesi köken olarak Latince borçluyu alacaklıya göndermek, ona atamak anlamına geliyordu. O dönemde yaltakçılık anlamı da verilmiştir bağımlılık kelimesine. Ayrıca 18. yüzyılda bir maddeye veya bir davranışa boyun eğmek anlamına geliyordu. Kötü alışkanlıkların toplumsal olarak bir tehdit olarak algılanması kültürel ve tarihsel koşullara göre değişir. 19. yüzyıldan önce kötü alışkanlıklar genellikle büyük ve şahsi hatalar olarak yorumlanmıştır. Hatta kötü alışkanlıklar anlamına gelen İngilizce vice kelimesi Latince ahlaki zayıflık veya başarısızlık anlamına gelen vitium'dan türetilmiştir. 1930'lara gelindiğinde ilk olarak bağımlılık bilimsel olarak araştırılmaya başlandı. Ve bu dönemde madde bağımlısı insanların ahlaki yönden kusurlu ve iradelerinin ise zayıf olduğu düşünüldü. Bu görüş toplumun madde bağımlılığına ve suistimal edilmesine dair tepkilerini de şekillendirdi. Böyle olunca madde ve alkol bağımlılığı sağlık problemi olmaktan çok ahlaki bir zaaf olarak görüldü. Nihayetinde koruyucu bir tedavi yerine o dönemde cezalandırmak ön plana çıktı. Alkol veya madde kullanımı bir sağlık problemi olmaktan çok ahlaki bir zaaf olarak değerlendiriliyordu o dönemde. Koruyucu ve tedavi edici eylemler değil, cezai yaptırımlar ön plandaydı.
İnsanın en önemli yeteneklerinden biri alışkanlık geliştirmektir. Beslenme olsun, güvende olma olsun, acıdan kaçma olsun, birçok farklı durumla ilgili alışkanlık geliştirebiliriz. Temelde alışkanlıkları bağımlılığa dönüştürmeye bir yatkınlığımız da vardır. Bağımlılık bağlamında alışkanlığı değerlendirecek olursak şunları söyleyebiliriz. Bir maddeyi kullanmayı alışkanlık haline getirmek, o maddeyi kullanmayı bıraktığımızda çok güçlü ve başka hiçbir şeyin yerini alamadığı ve her şeyi gölgeleyen bir yoksunluk duygusu ile baş başa kalmayla bağımlılık haline gelir artık. Diyelim ameliyat oldunuz ve sonrasında narkozun etkisi geçti. Bağımlılıktaki yoksunluk işte o anda yaşadığımız dayanılmaz acı veya ağrı kesicinin etkisi geçince içinde olduğunuz durumla oldukça benzerdir. Fakat bir ayrım yapmamız gerekiyor burada. Ameliyat sonrasındaki narkoza duyulan ihtiyaç fiziksel bir ihtiyaçtır ve geçicidir. Bağımlılık ise bu geçici durumların sürekliliğe dönüşmesidir. Ortada bir fiziksel acı yokken, her şey normalken bile beyin ve zihin bağımlı olduğunuz şeyi arzular. Bağımlılık hayaletine kullandığımız bu terime burada açıklık getirelim. Değerli dostlar, bağımlılık hayaleti bağımlılığa olan yatkınlığımızdır. Bağımlılığa dönüşebilecek alışkanlıklar edinme potansiyelimizdir. Uzun vadede hiçbir işimize yaramayacak, hiçbir ihtiyacımızı karşılamayacak alışkanlıklarla kendimizi kandırmadır. Alışkanlıklar bir noktada yoksunluk seviyesine ulaştıysa bağımlılık hayaleti gerçeğe dönüşmüştür artık. Bağımlılık hayaletinin gerçeğe dönüşmesi için yapması gereken nedir? Bunu biliyor muyuz acaba? İradeyi aradan çıkararak istediği zaman kendisine boyun eğdirecek şekilde alışkanlıkları tekrarlatmaktır. Tıp alanından bakalım. Tıp alanından bağımlılık genetik yatkınlıktan da etkilenen bir hastalık olarak görülüyor. Ama bu bakış açısında da bazı eksiklikler vardır. Madde ve alkol kullanmak ile bunlara bağımlı olmak birbirinden farklıdır. Bu diğer tüm bağımlılıklar ile ilgili yapılacak nesneler veya davranışlar için de geçerlidir.
Bağımlılık davranışlarının çoğu kaygıya, depresyona, uyum sağlamada zorluğa ve sanrılara neden olur. Açıkçası bu durumda psikiyatrik semptomları fizyolojik nedenlerden ayırt etmek oldukça zordur. Çünkü bir maddeye veya davranışa bağımlılık benzer yapıda karşı konulamaz özlem ve yoksunluk deneyimi oluştururken beyinde de benzer değişiklikleri ve tolerans düzeylerini oluşturur. Bağımlılık temelde kendimize zarar veren bir madde veya davranış için beynimizi tabiri caizse eğitir. İnsanın kötü alışkanlıklar ve bağımlılık için beynini eğitmesi ilginç bir kullanım. Peki nasıl yaparız bu eğitimi? Yapmayı, durmayı düşünmememize rağmen her defasında yaparız ve devam ederiz. Karşı karşıya kalacağımız, yüzleşmek zorunda olacağımız sorunları bilmemize rağmen hep yaparız. Sonunda zamanımızın çoğunu bağımlı olduğumuz maddeyi arayarak, bağımlı olduğumuz davranışı yapmak için fırsat kollayarak geçirdiğimizi anlarız. Anlarız ama nafile. Öyle bir arzuya teslim oluruz ki evimizin, işimizin, ailemizin ve hiçbir sorumluluğumuzun bir önemi yoktur. Baştan planlamamış olmamıza rağmen bir bilgisayar oyununu saatlerce oynayabiliriz mesela. Uyuşturucu, alkol, çok fazla yemek yemek, gecelerce, gündüzlerce sosyal medyada takılı kalmak gibi alışkanlıkları bağımlılığa dönüştürmek için var gücümüzle çalışırız. Süreç artık amacını kaybeder. Aşırı uçlarda bir alışkanlığa dönüşür. Bağımlılık hayaletini kendi emeğimizle gerçeğe dönüştürmüşüzdür artık. Bağımlı olduğumuz maddeyi kullanmada, davranışı yapmada ne bir zirve vardır ne de bir son. Artık her şey bir süreç olmuştur değerli dostlar. Tekrar yaparız, yine yaparız, hep yaparız. Yapmaktan vazgeçmeye çalışmak, yapmayı ertelemek bağımlılığı güçlendirecektir artık. Dürtülerimizle baş başayızdır. Karşı koymak nafiledir. Karşı koyma çabası kaygıya, rahatsızlığa neden olur. Bağımlılığa karşı gelme yoğun baskıya neden olur. Köşeye sıkışırsınız. Dayanmaya devam etmek yerine nihayet teslim olursunuz. Konforlu olan budur çünkü.
Artık hayatınızın nirengi noktası bağımlılığınızdır. Her şeyi o belirler. Gittikçe de derinleşir. Sonuçları tahmin etmek zor değil. Yaşamın önemli tüm alanları değersizleşir. Sağlık, maddi durum, aile önemsizdir artık. Anlık tatminlerin uzun bekleyişleri dayanılmaz kıldığı perişanlık durumu. Süreçlerin bir önemi yoktur. Bağımlılığı tatmin ettiğimiz anlar vardır artık. Bir de değerli dostlar, tüm bunları bir gün sonra pişman olacağımızı bile bile yaparız. Bunları yapmanın iyi bir seçim olmadığını ve yanlış olduğunu da biliriz. Sonuç, kendi hayatımızdan ilk önce kendimizi çalarız. Sonra da sosyal hayatımızda değerli olan kim varsa hem onlardan hem de onlardaki kendimizden çalarız. Evet değerli dostlar. Bağımlılık açma kapama düğmesiyle açılıp kapatılan bir durum değildir. Bağımlılığa giden yol elbette denemekle başlar. Ara sıra kullanımdan bir kereden bir şey olmazlardan geçer. Bağımlılık ile ilgili farklı bir tespiti de burada söylemek istiyorum. Problemli ilişkiler kurmaya, aşırı çalışma davranışlarına, egzersiz ve meditasyon gibi olumlu değerlendirilen davranışlara da bağımlı olabiliriz. İnsanlar ruh durumlarını düzeltmek için, daha özgür hissetmek için, kimi zaman duygularını, korkularını bastırmak veya kaçmak için, ideal olarak gördüğü ruh haline ulaşmak için, ikili ilişkilerden veya ailede herhangi bir bireyle iletişimden kurtulmak için bile alkol, kötü alışkanlık veya madde bağımlılığına sığınabilir. Bu durumda bağımlılığın genellikle zayıf veya yetersiz savunma mekanizmasına sahip bireylerde ortaya çıktığını söylemek yanlış olmayacaktır. Hayatın stresiyle başa çıkmak yerine kaçmayı seçen insanlar rahatlamak için bağımlılıklarına sığınırlar. Onlar stres, hüzün, hayal kırıklığı, depresyon ve daha birçok olumsuz duygu durumuyla veya psikolojik durumlarla başa çıkmada bağımlılıklarına güvenirler. O nedenle rahattırlar. Ancak bağımlı olduğumuz maddeyi kullanım daha da sıklaştıkça, miktarı da arttıkça olumsuz sonuçların oluşma ihtimali de artar.
Bir oturuşta daha fazla alkol tükettiğinizde, daha çok madde kullandığınızda, bağımlısı olduğunuz davranışı daha uzun süre yaptığınızda artık baygınlık, akşamdan kalma, kusma ve daha da ciddi fiziksel olumsuzluklarla karşılaşırsınız. Ve bunlar giderek şiddetlenir. Değerli dostlar, yalnız bu noktada bir ayrım yapmak gerekiyor. Bir alışkanlığa sahip olmakla o alışkanlığın bağımlılığa dönüşmüş olması birbirinden farklıdır. Yani madde kullanmakla madde bağımlısı olmak ayrı şeylerdir. Bu tüm diğer bağımlılıklar için de geçerlidir. Elbette yani bir davranışı yapmayı seçmek, o davranışı sürekli kılacak yatkınlığa sahip değilsek bağımlılığa dönüşmez. Sürekli yeme, tüketim, cinsellik, işkoliklik, teknoloji, her ne olursa olsun kullanmak, yapmak ile bağımlı olmak her zaman birbirinden farklıdır. Ayrımı çok net yapmak mümkün olmuyor. Evet. Ancak yaptıklarınızla sorumluluklarınızı aksatmaya başladıysanız bağımlılığa artık adım atmış olursunuz. Bağımlı olduğunuzda sadece anlarla düşünmeye başlarsınız. Sizin için geçerli olan tek içinde olduğunuz andır. Bağımlılar sadece sonuçları düşünür. Maddeyi aldıktan veya davranışı yaptıktan sonra coşku, geçici zindelik, gevşeme, dünyadan kopma ve derin uyuma hali çekici gelir bağımlılara. Bu geçici haller bağımlılar için zamanın ta kendisidir. Buradaki tehlike şudur aslında. Siroz, beyin hasarı, iş kaybı, aile kaybı gibi ciddi sorunların uzun zaman ve uzun süreçler sonucunda ortaya çıktığına dair bir inanç vardır. Bunların dakikalar içinde veya kısa sürede gerçekleşmesi mümkün değildir. Dolayısıyla uzun süreçler sonunda karşılaşılacak sonuçlar bağımlıların düşüncesinde, planları arasında yer almaz. Sonuçlar onların içinde bulundukları zamanda değil, uzak gelecektedir. Alışkanlıklarla ilgili sürekli olumsuz şeyler söyledik değerli dostlar. Ama genel olarak bilinç dışı alışkanlıklara sahip olmak insan için faydalıdır.
Burada önemli olan nokta şu. Davranışlar ne kadar otomatikleşirse bilinçli kontrole o kadar kapalı olur. Bağımlılık elbette fiziksel, psikolojik, bireysel ve sosyal faktörlerin bir araya gelmesinden ortaya çıkar ve karmaşık bir durumdur. Bakıldığı zaman bağımlılık davranışlarının tümü eğlenceli, heyecanlandırıcı, fizyolojik ve psikolojik etkenler içerir. İstek uyandırır yani. Bu nedenle bu davranışlar koşullanmaya açıktır. Bağımlı değilken etrafınızda dikkatinizi pek çekmeyen uyaranlar, sesler, kokular, bazı davranışlar bağımlı iken tek başlarına bağımlı olunan her neyse onu hatırlatma kapasitesi taşır. Önceden ilgisiz olduğunuz birçok durum, davranış, bağımlılık geliştikten sonra arzuyu, isteği uyandıran, güçlü ve davranışı pekiştiren bir sinyale dönüşebilir. Alkol ve madde kullanımında zihnin gevşemesi, yüksek duygusal deneyim, keyif ve rahatlık hissi, kumar masasında örneğin şansın dönmesiyle hissedilen heyecan gibi, teknolojiyle geçirilen zamanın her şeyi unutturması gibi, tüketimin bizi rahatlatması, tüm bunlar aslında gizli ama güçlü pekiştireçlerdir. Çünkü gerilimden kurtulmak, zor duygulardan, bu zor duyguların bizi içine soktuğu durumlardan kaçınmada bunlar bize yardımcı olur. Şüphelerimizi giderir ve aidiyet bağlarını gevşetir. Sağlanan konfor oldukça caziptir. Bağımlılık artık evimize kadar girmiştir değerli dostlar. Ensemizdedir. Bu su götürmez bir gerçektir. Kimilerimiz henüz farkında bile değil. Bağımlılık derken de kastım sadece alkol ve madde bağımlılığı değil. Dijital kumar, televizyon, internet, tüketim, teknoloji, sürekli yemek, bunlar, bunlar ve daha niceleri. Yeni bağımlılıklar icat ettik. İcat etmeye de devam edeceğiz gibi görünüyor. Tüm bunlardan ve bunları önümüze koyan sistemden ilerleyen videolarımda bahsedeceğim.
Bağımlı olma potansiyelimiz çok iyi bir şekilde biliniyor. Bir şeye bağımlı olduğunuzda başka bir şeye bağımlı olmanız da kolaylaşıyor. Bu da biliniyor. Özellikle gençler arasında son çeyrek yüzyılda alkol ve madde kullanımı arttı. Üstelik teknoloji, cinsellik ve pornografi, dijital kumar gibi alışkanlıkların bağımlılığa dönüşmüş olduğunu da görüyoruz. Geleceği düşünmek zorundayız. Yeni projeler geliştirmeliyiz. Bağımlılık hayaleti gerçeğe dönüştüğünde gözleriniz açıksa bile göremezsiniz. Durumumuz tam olarak budur. Gözlerimiz kapalı ama açık olduğunu ve gördüğümüzü zannediyoruz. Hayalet gerçeğe çoktan dönüştü. İş gücü kaybı, üretim kaybı, tıbbi harcamalarda artış, suça eğilimin artması, psikolojik dengenin hem bireylerde hem de toplumda bozulması, mesela trafik kazalarındaki artış, trafikteki kavgalar, tahammülsüzlükler, acelecilik gibi görünümleriyle bağımlılık hayaleti, tabii bağımlılık hayaleti tüm gerçekliğiyle bireysel ve psikososyal bir sorun olarak önümüzde duruyor. Değerli dostlar, gözlerimizi açalım.